Şimdi güzel bir protokol imza töreni olacak. Burada yirmi beş kişiyle başlayacağız. Sayısı gün geçtikçe artacak. Bu Bismillah dedik. En önemlisi şu, altını çizerek söylüyorum. Buradan mezun olan diyelim, eğitim alan kadın girişimcilerimiz bizim şu anda imzalayacağımız protokolde yer alan tekstil firmalarımızda hemen işe başlayacak. O zaman ilk imzaları atıyoruz. Haydi Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Bizim Belmekler'de önceki adıyla Hanım Elleri artık belediye meslek edindirme kurslarında gerçekleştireceğimiz biz bir alan tahsis ettik. Sağ olsunlar kendileri de makine, ekipman ve sarf malzeme noktasında bize yardımcı oldular. Sonucunda burada bir eğitim alacak kadın girişimcilerimiz ve ara eleman noktasında sanayicilerimize destek olacağız. Sanayicilerimiz büyük bir irade ortaya koydular. Bize çok ciddi manada destek oldular. Biz de onlara destek olmaya devam edeceğiz. Sağ olsunlar ticaret odamız bize çok ciddi manada destek verdi. Reha Tekstil Açelya Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ticaret Odası biliyorsunuz Kadın Girişimciler Komitesi Başkanı Vesile Keşkek Hanımefendi de buradalar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Hani bu projeyi hayata geçirme fırsatı bulabildiğimiz için. Hem bir kadın olarak hani kadın istihdamına yönelik böyle bir projede yer almak, hem de sanayicilerin buna destek oluyor olması, işte belediye ile, ticaret odasıyla, bu çok güzel bir birlik mesajı.
yirmi beş kişiyi küçümsemeyin. Devamlı eğitim alıp ve hızlı bir şekilde görev alacaklar, pozisyon bulacaklar ama sayısını arttıracağız. Diğer belmeklerde de bunu planlıyoruz, açacağız. Hatta belki ilerleyen süreçte daha büyük bir yapı içerisinde bu konuda büyük bir irade gösteriyoruz. Sadece tekstil noktasında değil, diğer farklı sektörlerde de ciddi manada ara elemana ihtiyacımız var. İşte ayakkabı vesaire ve benzer sektörlerde. Biz hep beraber istişare halindeyiz. Kapım sonuna kadar açık. Ne zaman isterlerse zaten benimle hızlı bir şekilde irtibat kurabiliyorlar. Ben de onlarla kuruyorum. Gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. İyi ki varsınız.